İspanya maçında neden Lamine Yamal'ın olmadığı çokça konuşuldu ve aslında bunun arkasında enteresan bir tartışma var. Barcelona ile İspanya Futbol Federasyonu karşı karşıya geldi. Size anlatacağım bugün bunu. Beğeni butonuna bastıysanız başlayalım. Zaten daha önceden başlayan Barcelona İspanya milli takımı gerilimi, Lamine Yamal'ın Gürcistan ve Türkiye'ye karşı oynanacak Dünya Kupası eleme maçları öncesinde kadrodan çıkarılmasıyla birlikte yeni bir yöne evrildi. Yamal Barcelona'daki kasık pubalji problemi nedeniyle hala tam olarak iyileşmiş değil. Buna rağmen teknik direktör Luis de la Fuente tarafından kadroya çağrılmıştı. Ama aslında bu olay Eylül ayındaki milli araya dayanıyor. Lamine Yamal o dönemde İspanya ile milli araya gitmiş ve Barcelona teknik direktörü Hansi Flick'e göre milli takımda yeterince dikkatli kullanılmamıştı. Yamal Bulgaristan ve Türkiye maçlarının ikisinde de oynadı ve Barcelona döndüğünde kasık problemi birazcık daha ağırlaşmıştı. Hatta bu nedenle Barcelona'da dört maç kaçırdı. Flick ilk milli aradaki kullanım şeklinden dolayı Lamine Yamal'la ilgili şöyle bir açıklama yaptı. Yazık, zaten buradan ağrıyla ayrılmıştı. Ona ağrı kesici verip yetmiş üç ve yetmiş dokuz dakika oynattılar. Maçlar arasında antrenman bile yapmamış. Bu oyunculara dikkat etmek değil. İspanya'nın çok iyi futbolcuları var ama oyuncularına iyi bakmadılar. Çok hayal kırıklığına uğradım şeklinde bir açıklama yapmıştı Flick. Burada özellikle hani bir yandan ben taraftar yorumlarına da baktım Barcelona taraftarlarının. Gencecik bir çocuktan bahsediyoruz. on sekiz yaşında bir çocuğa böyle zorla ağrı kesici verip de maç oynatılması ne kadar doğru etik olarak da tartışılıyordu. De La Fuente ise bu sefer tekrar Yamal'ı çağırırken risk sıfır dedi. Ancak Yamal milli takıma tıbbi bir rapor iletti ve uluslararası arada yedi on gün dinlenmesi gerektiğini belirtti bu raporda. Bunun üzerine İspanya Futbol Federasyonu da şöyle bir açıklama yaptı. on Kasım Pazartesi günü saat on üç kırk yedide Lamine Yamal'ın sabah saatlerinde kasık bölgesindeki rahatsızlık için invaziv bir radyofrekans prosedürü geçirdiğini öğrendik. Bu işlem milli takımın sağlık ekibine önceden bildirilmeden yapılmıştır. Detaylara ancak yirmi iki kırkta ulaşan raporlarla vakıf olabildik ve bu raporda yedi on gün dinlenme öneriliyordu diye açıklama geldi. Bunun üzerine İspanya Futbol Federasyonu oyuncunun sağlığına öncelik göstererek Yamal'ı kadrodan çıkardı ve bu sayede bize karşı oynamadı. De La Fuente ise buna dair bir şaşkınlık olduğunu söyledi ve şöyle bir açıklama yaptı. Daha önce hiç böyle bir durum yaşamadım. Çok normal olduğunu düşünmüyorum. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Size sağlıkla ilgili bir işlemden bahsediliyor. Hepimiz şaşırdık dedi. Burada özellikle Yamal'ın son Barcelona maçında Celta Vigo'yu dört iki yendikleri maçta oynamış olması, ondan sonra bir anda böyle bir terapi gördüğü sebebiyle de rapor alması İspanya Futbol Federasyonu ve De La Fuente tarafından aslında şaşkınlıkla karşılanmış. Ama Barcelona tarafı da diyor ki ya bu milyarda dinlenmesi gerekiyor. Dinlenmesi gerekirken siz yine çağırıyorsunuz kardeşim diyor. Ya ama o zaman İspanya Futbol Federasyonu der ki abi İspanya milli takımı daha önemli. O yüzden Barcelona dinlensin der. O yüzden bir iki taraf arasında bir tartışma çıktı aslında. Tabii Yamal'ın bu yaşında bu kadar fazla sakatlık geçirmesi de birazcık endişe vermeye başladı. İlki iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda olmak üzere ayak bileği bağ sakatlığı, sonrası da şu anda devam eden kasık problemi birazcık sıkıntı çıkarmaya başladı. Özellikle geçen yıl bir altı günlük hamstring sakatlığı var. Sonrasında ayak bileği sakatlığı var yirmi üç ve yirmi bir günlük. Sonrasında bu sezonda önce on dokuz günlük, şimdi de on dört günlük bir e, futboldan ayrı kaldığı dönem oldu. Ve böylece bu sezon toplamda Şampiyonlar Ligi'nde Newcastle, İspanya'da Valencia, Getafe, Oviedo ve Sevilla deplasmanı olmak üzere dört beş tane maç kaçırdığını söyleyebiliriz. Bu arada İspanya'daki maçlar demişken Yamal'ı nerede izleyebilirsiniz diye merak ediyorsanız tabii ki S Sport Plus'ta La Liga maçlarını Lamine Yamal'ı izleyebilirsiniz. Hatta bu hafta sonu Barcelona Camp Nou'ya dönüyor. Atletik Bilbao karşısında oynuyorlar ve o maçı da S Sport Plus'tan akıl oyunu koduyla tam dört yüz liralık yıllık pakette dört yüz liralık indirimle izleyebilirsiniz. Aşağıda açıklamada linki bırakıyorum. Akıl oyunu koduyla üye olmayı unutmayın. Bu olaylar tabii ki kulüple federasyon arasında biraz gerilimi arttırsa da federasyon başkanı şunu söyledi. Önceliğimiz oyuncuyu korumak. Bazı şeyler daha yönetilebilir ama önemli olan oyuncunun sağlığı hem kulüp hem milli takım için çok değerli, tartışma çıkarmayacağız dedi. Ya burada zaten İspanya'nın liderliği garantilemiş olmasının da avantajı olduğunu söyleyebiliriz yani. Çok da umursamamışlar. Yani aslında sıkıntı tabii ki. Çünkü haber verilmeden bir anda bir tedavi olup da oynayamayacak duruma getirilmesi oyuncunun e, sıkıntı federasyon tarafından. Ancak demişler ki çok da önemli maçlar değil, o yüzden yıldızımızı üzmeyelim. Ama Barcelona tarafında da oyuncuya sürekli aman yıldızımızı üzmeyelim gibi çeşitli müsamahalar gösteriliyor ve bu da hem takımda yavaş yavaş bazı huzursuzluklar çıkarmaya başlamış. Hem Flick bundan çok mutlu değilmiş. Yani sürekli Laporta'nın aman yavrum üzülmesin diye Yamal'a karşı bir müsamaha gösterdiği konuşuluyor ve Flick de bir Alman hoca, Alman <laughs> disipliniyle takımı yönetmek isteyen bir hoca. Bundan rahatsız olduğu söyleniyor. Enteresan bir açıklama ise Real Madrid Dean Huijsen'den geldi. Bu aslında Real Madrid ile Barcelona arasındaki yani rekabetin insanlığı ne kadar etkilemediği üzerine de bir açıklama olarak görüyorum ben. Huijsen çünkü Yamal'ın milli takımdan ayrılmasını savundu. Yani sorunları var ve eve dönmesi normal. Geçen ay ben de acı hissettiğim için kamptan ayrılmıştım demişti. Ve Lamine'ye de çok fazla yüklenildiğini söyledi. Yani Lamine normal bir çocuk, on sekiz yaşında, her şeyi abartıyorsunuz dedi. Aynı şekilde mesela Vinicius Junior'a da söyledi, örnek verdi. O da normal bir insan, iyi bir insan ama sürekli en ufak şeyde tartışma çıkarıyorsunuz'a getirdi. Aynısını Lamine Yamal'a da yapıyorsunuz. O yüzden çok fazla bu oyuncuların üstüne gitmeyin tarzında bir açıklaması var Huijsen'in. Dani Olmo da zaten Barcelona'dan da milli takım arkadaşı olduğu için milli takıma gelmek istiyor ama yüzde yüz hazır olmadığı için burada değil. Ve burada kulüple federasyon arasındaki olayların Eylül'den beri sürdüğünü de hatırlatarak bu yorum yaptı. O yüzden de aslında Lamine Yamal'ın olmaması konusunda oyuncular da hani tepkilerini göstermiş. Yani şey demişler. Abi, Lamine Yamal sakatsa gelmesin yani. Bizim de ileride böyle bir sıkıntımız olabilir gibi bir noktaya getirmişler. Tabii günün sonunda İspanya zaten hem Gürcistan'ı çok rahat bir şekilde yendi hem de bizimle berabere kalarak liderliği aldılar. E tabii ki Lamine Yamal olsaydı kadroda belki bize karşı yeneceklerdi ve belki gol yemeden gideceklerdi. Ama çok da bir önemi olduğunu düşünmüyorum İspanyollar için. Yani bir şekilde lider olarak gittiler. Yani çok bir şey değişmeyecek onun için. Liderlik şeydeki FIFA sıralamasındaki liderliklerini de koruyorlar. O yüzden dediğim gibi pek bir önemi yoktu onlar için. Ama Lamine Yamal konusunu bence birazcık daha konuşmak gerekiyor. Geçtiğimiz sezon özellikle o Inter ve El Clasico maçlarındaki performansıyla birlikte bir anda dünyanın en iyi oyuncusu, yani en yetenekli oyuncusu, en Messi'ye yakın oyuncusu şeklinde konuşulmaya başlandığı için bütün spot ışıkları üzerine çekti. Ve devamında bununla birlikte yazın bir doğum günü partisi üzerinden konuşulan olaylar vardı. İşte sadece cücelerin olduğu, işte alkol olduğu vesaire falan olaylar anlatıldı. Ama işte Yamal bildiğimiz kadarıyla Müslüman bir oyuncu ve hani alkol kullanmıyor diye biliyoruz. Mesela zaten yine on sekiz yaşına girdi. Ama yine de hani e, ne kadar eleştirilmeli, tabii cüce olayı birazcık enteresan eğer öyle bir şey varsa <laughs> gerçekten, ama Diğer olaylar, hani on sekiz yaşında ya çocuk, birazcık da özel hayatını çok da umursamamak lazım gibi de düşünebiliriz ya. Ama orada işte engelli hakları, birazcık akondroplazi ve iskelet displazisi olan kişilerin eğlence amaçlı kullanıldığı üzerine eleştiride bulundu ki bu haklı yani. İnsanların engelleriyle, hastalıklarıyla, dış görünüşleriyle dalga geçecek şekilde bunu eğlenceye çevirmek zaten yanlış. Ve hatta dernekte Yamal'a karşı bir yasal sosyal işlem başlatacağını duyurmuştu. Ama kulüpten veya Yamal'dan bir resmi açıklama gelmemişti yani bu konu hakkında. Onun haricinde bir OnlyFans modeliyle bir tatile çıkmış olması Fatih Vasquez'le birlikte. Kendisi ondan on iki yaş büyük ve yine tatil seçimleri, özel hayatının futbol kariyerine etkisi gibi soru işaretleri konuşulmuştu. En sonunda Arjantinli şarkıcı Nicki Nicole'le birlikte sevgili oldukları ortaya çıktı. Onunla birçok fotoğraf paylaştı. İşte kızın bayağı kısa olması üzerinden yine e, şey muhabbeti yapıldı. Hani cücelere olan <laughs> iş, ilgisi üzerinden muhabbeti yapıldı. İşte kız maçlara geldi vesaire. En son bir anda aldatma haberleri çıktı. Milano'daki bir gezi sırasında onu aldattığı haberleri çıktı ve en son buna bağlı mı değil mi bilmiyoruz ama iddiaları Yamal reddetti. Yine de bu ilişkinin bittiğini açıkladı. O da enteresan, iki aylık bir ilişki <laughs> gördük orada ama bir daha hatırladım, on sekiz yaşında bu çocuk yani. İlişkiler de kısa sürebilir. Belki de bu ilgiden sıkılmış olabilirler. Ama bakınca aslında yazdan beri gelen bir e, bu spot ışığı mevzusu var. Yani ondan önce Yamal'ın ne yaptığı, nasıl bir hayatı olduğu ile ilgili çok fazla bilgilenme durumu söz konusu değilken işte yazın doğum günü, tatil gezisi, sonrasında ilişkisi ve ilişkisinin bitimi, orada aldatma var mı yok mu falan gibi derken adam bir anda, yani çocuk bir anda magazinin bir numarası haline geldi futbolda. Yakın çevresi ve ailesi işte bunları reddetti ama yani oyuncuyu biraz aşağı çekme durumu da var. Umarım oyuncu da yani kendisine birazcık daha dikkat eder ve bu tarz şeylere girişmez. Daha magazinden uzak bir hayat sürer. Mesela Messi ile Ronaldo seviyesine gelip gelmemesini konuşuyorsak tabii ki Ronaldo'nun da gençliğinde çok fazla magazin haberleri oluyordu ki yakışıklı da bir oyuncu olduğu için ekstra bir önde oluyordu, göz önünde oluyordu ama Messi başından beri içine kapanık ve zaten sevgilisiyle sonrasında karısı olan Antonella ile birlikte yani hiç bu işlerin içinde olmadı ve belki de o sayede sadece futbolu konuşuldu. Ronaldo da aynı şekildeydi ama Ronaldo belli bir noktadan sonra tamamen futbol odaklı oldu ve o sayede onun da sadece futbolu konuşulmaya başlandı. Tabii ki arada yaptığı açıklamalar vesaire oluyor ikisinde, ona göre bazı gündem değişiklikleri oluyor ama sadece futbolla konuşulmak istiyorsa Yamal o konuda birazcık daha dikkat etmesi gerekiyor. Ha, tabii ki genç olduğu için hayatını yaşayacak ama bunu göz önünde yapması da birazcık sıkıntı oluyor gibi gözüküyor. Yani umarım Yamal bizim aradığımız o yetenekli genç oyuncu şeyini, modelini, daha doğrusu yetenekli böyle dribbling yapabilen, şut atabilen, ya Messi'den Ronaldo'dan sonra gördüğümüz oyuncu şeyini karşılayabilir umarım ama işte bu milli takımdaki kriz bile aslında onun için bir sıkıntı. Yani birazcık daha e, sakin olmalı, iletişimini iyi yapmalı diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yamal gerçekten bir numara olabilecek mi peki? Yoksa bu tarz krizler artacak ve belki de Vinicius Junior gibi birazcık daha aşağı mı çekilecek? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.